Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle yüksek mertebeden sabit katsayılı homojen diferansiyel denklemleri işleyeceğiz. Nedir bu yüksek mertebeden denklemler? Şimdi biz birinci mertebeden olanları gördük. Homojen, lineer, tam, Bernoulli bunlar tek mertebedendi. Birinci mertebedendi daha doğrusu. Şimdi gelelim yüksek mertebeden olanlara. Nedir bunlar? Şu şekilde yazalım. Şimdi A bir y'nin n'inci mertebeden türevi artı A iki y'nin n eksi birinci mertebeden türevi artı nokta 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 artı A n eksi bir y üssü y'nin türevi yani artı A n y eşittir sıfır tipindeki denklemlere denklemlere yüksek mertebeden yüksek mertebeden <clears throat> homojen diferansiyel denklem denir. Diferansiyel denklem denir. Peki çözümü nasıl bulunur? Şu şekilde. Çözümü şu şekilde bulunur. Şimdi atıyorum rastgele mesela ikinci mertebeden en çok karşılaştığımız tiplerden birisi. İkinci mertebeden mesela şöyle y'nin ikinci türevi artı b y türev artı c cy eşittir sıfır. Denklemi verilsin. Denklemi verilsin diyelim. Şimdi bu denklemin bu denklemin bir çözümü bir çözümü y eşittir e üzeri lambda x olsun. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu denklem kaçıncı mertebeden? İkinci mertebeden değil mi? O halde bunun iki defa türevini alacağım. Şu verilen çözümün. Yani y eşittir e üzeri lambda x. Y'nin türevi üstü e üzerinin üstündeki ifade yani lambda x'in türevi x'e göre türevi lambda çarpı e üzeri lambda x. İkinci türevi de Lambda çarpı lambdadan lambda kare e üzeri lambda x. Tamam mı? Şimdi bu bulduğumuz bulduğumuz bu ifadeleri bu ifadeleri denklemde yerine yazalım. Denklemde yerine yazalım. Şimdi y'nin ikinci türevi nedir? Lambda kare e üzeri lambda x artı b çarpı y türev nedir? Lambda çarpı e üzeri lambda x artı c y dediğimde e üzeri lambda x eşittir sıfır. Şimdi e üzeri lambda x parantezine alırsam buradan lambda kare artı b lambda artı c eşittir sıfır. Peki arkadaşlar, e üzeri fonksiyonu sıfır olabilir mi? Burası sıfır olamaz değil mi? Çünkü e üzerindeki sayı lambda ne olursa olsun burası sıfır olamayacak. O halde benim şurayı sıfır yapmam lazım. Buradan lambda yani bu ifadeleri yani lambdaları sıfır yapan değer değerler m ve n olsun. O halde benim çözümüm şu şekilde yazayım. O halde çözüm y eşittir c bir çarpı e üzeri mx artı c iki çarpı e üzeri nx olarak bulurum arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir örnek soru yazalım. Daha iyi anlaşılacaktır. Böyle kaydırayım, yeni bir sayfa açayım hatta. Örnek. Örnek şu şekilde yazalım. Basit bir tane. Y'nin ikinci mertebeden türevi eksi y'nin türevi eksi on iki y eşittir sıfır denkleminin çözümünü bulunuz. Çözümünü bulunuz. Şimdi neydi benim çözümüm? Y eşittir e üzeri lambda x değil mi? Bunun birinci türevi nedir? Lambda çarpı e üzeri lambda x. İkinci türevi de lambda kare e üzeri lambda x'ti. Bunları götürüp denklemde yerlerine yazalım. Lambda kare e üzeri lambda x eksi y türev dediğim lambda çarpı e üzeri lambda x Eksi on iki y'de e üzeri lambda x eşittir sıfıra. Şimdi hepsinde e üzeri lambda x ortak. O zaman bunu ortak paranteze alırsam lambda kare eksi lambda eksi on iki eşittir sıfır. Burası sıfır olamıyordu. O halde burayı sıfır yapan değerler nedir? Lambda kare eksi lambda eksi on iki eşittir sıfır. Lambda lambda eksi dörde artı üç olarak ayırırız. Yani buradan lambda ya eksi üç, lambda ya da dört. O halde benim çözümüm nedir arkadaşım? Y eşittir C bir çarpı e üzeri eksi üç x artı C iki çarpı e üzeri dört x olarak buluruz.